Hayırdır inşallah ya. Tanımadığım numara iş mi geldi acaba? Alo, alo. Buyurun efendim, ailenizin tesisatçısı. Her türlü akarınız, kokarınız, bütün tesisatınız yapılır.
Selamun aleyküm usta. Bizim dükkanın tesisatı değişecekti de patron acil bir tesisatçı çağır dedi.
Hallederiz veya hiç merak etmeyin. Cuma Usta'yı anası tesisatçı olarak doğurdu. E babamın da katkıları var tabii. Ben adresi alayım.
Olur ustacığım. Tamam o zaman sen bir çıkıp gelsen bize acil dedi de patron.
Hiç merak etmeyin, adresi verin. Skati gibi ışınlarım kendime iki dakikada.
Hemen söylüyorum ustacığım. Eskimo kebapçısı.
Eski mi o? Eski mi o? Kebapçısı. Evet. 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 Tamam. Hiç merak etmeyin. Siz telefonu kapatmadan aynen oradayım. Oldu, iyi günler. Şşt, nasipsiz. Bak bakalım buraya. Çırakların yüz karası. Kalk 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 kalk. İşe gidiyoruz be ya. Ekmeğimizin derdindeyiz. Hadi bakalım. Al bakalım bunları. Al hadi.
Sen benim tezeneye kavuşmama engel olmuşsun. Ben seninle herhangi bir yere gelir miyim? Aklın kesiyor mu usta?
Aklım kesmiyor ama falçatam çok güzel kesiyor. Bir saplayacağım bir tarafına. Hadi yürü diyorum be ya. Gelmiyor mu? Sen bilirsin be ya. Bak bu yaptığın hareket sana yol su elektrik olarak geri dönecek. Haftalığından keseceğim ona göre. Millet akıllıya hasret. Deli benim peşimden ayrılmaz. Sen kaç para verdin bakalım buna? Onu yak oradan. Gelmezsen gelme. Hadi bakalım.
Para çok tatlı bir şey ya. Çok tatlı.
Hayırlı işler, bol kazançlar. Eski mi o kebap burası mı oluyor? Pastane gibi de burası. Yanlış mı geldim ben acaba be?
Aynen Çitrangen. Burası olur Eskimo. Kim arar?
Benim Cuma Usta.
Cuma Usta kim be?
Cuma Usta be ya. Tesisatçı, herkes tanır beni oralarda.
Ben tanımam. Kralını bile tanımam.
Nasıl tanımazsın be ya? Tesisatçılar kralını tanımaz mısın? Herkes bana Haşmet Mahap der, önümde eğilir. Vallahi tanımayanın selam vermeyen rütbesini sökerim ben be ya. <laughs> Neyse ne işte.
Ne diyor lan bu Haşmet Vahap bilmem ne. O ne lan? Ben tanımıyorum. Bak yakına geliyorum, tanımıyorum. Tekrar geliyorum. I don't know.
Ayran, ayran, ayran ne olur? Ayran hiç içmiyorum ben zaten. Fındık lahmacun varsa yerim iki üç tane. Ama yani buradan aradılar beni. Tesisatta problem var dediler. O yüzden ben takımı taklavatı toplayıp geldim. Siz tanımadığınız adamı mı çağırıyorsunuz? Aman be ya. Neyse boş ver be ya. Tanışmış olduk böylece.
Arkadaşı, kim çağırdı seni?
Buranın patronu çağırtmış be ya.
Patron benim.
Acaba?
Şüphen mi var?
Yani.
Allah Allah. Patron benim.
Tamam mı ya?
Ben de kimseyi aratmadım. Cengiz Usta.
Buyur patron.
Sen benden habersiz tesisatçı falan aradın mı?
Ee, yo aramadım.
Bir tedirgin söyledin. Emin ol.
Yok yok vallahi aramadım.
Aramamış.
Hala tedirgin ama. Biri aradı, o aramadıysa kim aradı? Biri aradı, tesisatta arıza var geldi de yap, yap dedi bana, o yüzden geldi.
Arkadaşım, burada bir tane arıza varsa o da benim. Onu da sen tamir edemezsin.
Hallederiz veya çatlak patlak varsa ben teslim eder hallederim. Takmayın kafanızı siz be ya.
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Yürü git.
Nereye gidiyorum, yürüyorum ya? Gitmiyorum hiçbir yere.
Lan konuşma. Bana bak. Uyuyan kötüyü uyandırma ha.
Denizde horozu muyum ben? Niye uyandırıyorum ben sizi şimdi? Yer çekimi ağır mı bastı bana bana? Ne oluyor be? Tansiyonum düştü. Bir dakika be ya, bir dakika. Kusura bakmayın ama ben hiçbir yere gitmem. Madem tesisat arızalı değil, servis paramı alırım yani. Zaten dükkanda işler kesat be ya.
Dalga mı geçiyorsun ha? Kaşınıyorum diyorsun ya.
Estağfurullah yok.
Yok yok kaşınıyorsun sen, kaşınıyorsun.
Yok, neye kaşınıyorum ben?
Olur mu canım, müşterisin sen, biz kaşırız seni, biz kaşırız. Personel, Tayyar, Osman, gelin canlarım.
Ben hakkım olanı istiyorum. Kaşıntım yok şimdi yani. Ben buraya kadar gelmişim. E, emek...
Tutun kollarından.
Omuzlarımı kaldırıyorsunuz. Hakkını arayanı nihayet bu halk omuzlara alıyor. Kutluyorum sizi.
Konuşma lan.
Bir dakika ya. Ne oluyor? A- acıtıyorsun ama be ya. Bak işler saçma sapan bir yere gidiyor galiba. Benim servis ücreti size kalsın, ben gideyim o zaman. Allah'ını seven tutmasın beni be ya. Tutmayın be ya. <laughs> Şefik Bey, ben size ne yaptım be ya? Konu nasıl buralara geldi ben? Ne kapçık ağzıyım be ya? Ne olur beni dövmeyin, elinize ne geçecek be ya? Bırakın sonra ben gideyim ben, ne olur Allah'ını seven.
Sakin ol. Merak etme. Zaten böyle bir işime yaramaz. Seni salacağım biliyor musun?
Vallahi ne büyük adamsın sen be ya.
Seni salacağım. Neden salacağım biliyor musun?
İyi insan oldun.
Lan! Sen beni tanımamışsın. Ben doğma büyüme kötüyüm. İçinden. Seni neden salacağım biliyor musun?
Ne bileyim ben be ya.
Bu dükkanın tanıtımı için salacağım seni.
Tanıtımınızı her türlü yaparım. Hiç merak etmeyin, bir şey yemedim ama poğaçadan böreğe, kebaptan dönere her şeyi çok lezzetli. Akın akın gidin derim. Vallahi söylerim ya. Ağzımı yapış.
Aferin sana.
Hazır patron.
Hazır mı? Ver bakayım. Güzel. Güzel hazırlamışsınız. Şunu al bakayım eline. Şunu da bunu al bakayım. Getir bakayım, getir.
Elden ele bunu dağıtırım ben, hiç merak etmeyin. Çoluğa çocuğa, herkese. Bütün mahalleyi ben... Bu ne be ya?
Gel bakayım. Bakalım. Çok güzel. O da duruyor.
Reklamın iyisi kötüsü olamaz artık, yapacağız ne yapalım?
Poşeti geçir kafaya.
Yok şimdi ama ben önümü göremem. Ya bir şey söyle. Ben kapalı Alamıyorum be ya. Allah'ını seven poşeti var çıkaramıyorum ya.
Hadi çıkın bakayım.
Yalnız sizin tesisatta da bir arıza olursa ne olur beni arayın, her türlü işi.
Direkt basamakla. Ha, aman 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 aman. Hadi bakayım. Hadi böyle git. Hadi.
Tamam, hiç merak etmeyin. Eskimo kebapçısını duymayan kalmayacak. Sakın herkese söyleyeceğim, gidin diyeceğim.
Ne zekalı. Kaldır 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 kaldır.
Önünüze bakın be ya.
Biraz getir böyle.
İyiyim ben.
Bir çevir, çevir bana doğru. Bir çevir bakayım. Çevir.
İyiyim ben.
Devam et, yürü, devam et.
Eskimo kebapçısı.
Koskoca kamyonu görmedi. Al, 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 al. Devam et, devam et. Çekil, çekil. Kameranın önünü kapat. Devam et. Evet, evet, evet. Araba geliyor lan. Allah. Uza, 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 uza.
Ah Cuma, sen bu tufaya nasıl düştün be? Oh. Ah. Vallahi kan geliyor. Hiç kanamadan öleceğim ben galiba. Ne var be ya? Ah. Ah. Oh.
Cuma! Ne yaptın oğlum kendine? Bana bak lan. Yoksa Zincirlikuyu'dan metrobüse mi bindin?
Metrobüs bana bindi be ya. Alacağınız olsun insansız adamlar. Koskoca Cuma Usta'yı kandırıp telefonla o psikopatın yanına gönderdiğiniz adam beni dövmekten beter etti be ya.
Geçmiş olsun ya, bıyıklı Gandalf. Bu ne lan?
Geçmiş olsun Cuma.
Geçmeyecek be ya. Geçmeyecek ama ben onun intikamını alacağım.
Tezene.
İsmail.
Tezene.
İsmail. Sen nereden çıktın?
Bir yerden çıkmadım tezene. Ben zaten her daim senin yörüngendeyim. Sen benim güneşimsin.
Sen de benim dünyamdın İsmail. Ama bu gece dünyam yıkıldı. Annemle babam boşanıyorlar.
Ne olacak kız? Büyük resme baksana, biraz kozmik düşün. Bir çift boşanıyor, başka bir çift evleniyor. Yani biz bu şekilde evrenin dengesini korumuş oluyoruz.
O ne demek İsmail?
E, bu şu demek, e, bu şu demek artık seni isteyebileceğimiz kimse kalmadığına göre self servis evlenebileceğiz.
İsmail sen hobi olarak boş zamanlarında duvara kafa mı atıyorsun?
Yo, niye ki?
İsmail, annemle babam barışmadan seninle hayatta evlenmem.
Ulan Cuma Usta, hepsi senin yüzünden. Bir metre boyun var, türlü türlü huyun var la. Aşka giden yolumu cam macunlarıyla, kör tapalarla tıkadın.
Hayırlı işler Marika abla, kolay gelsin. Hoppala paşam mal kara keşan, bu ne be ya? Hayırdır siyah çelenk konsolosluk binası mı burası? Kim koydu bunu? Protesto mu ediliyorum ben?
Ben koydum usta.
Sen koydun. Hayırdır? Maksat mı güdersin bana ha?
Bir de soruyor musun usta? Sevdiğim kızın yuvasını yıktın. Senin yüzünden evlenemeyeceğim. Ben Prens Edward'ınki gibi görkemli bir düğün hayal ederken sayende Mecnun gibi aşkımdan çöllere düşeceğim.
Bir bardak su verin olmaz inşallah be ya. Sen kendini ne zannediyorsun be ya? Ha? Galler prensi misin sen? O tezene de lord düşesi mi? Ayranınız yok içmeye, gümüş köprü ararsınız geçmeye be ya. Beni sabah sabah sinirlendirme İsmail.
Usta, hayallerimi yıktın yetmedi. Bir de psikolojimi mi bozmaya çalışıyorsun?
Allah'ın seversen gaydırı gupak laflar edip durma bana. Asabımı bozma, git bir kahve söyle bana. Sabah sabah sinirlendirme.
Gitmem usta. Bundan sonra sana yağmurlu havada bir bardak su verenin adı İsmail değildir. Piranalarla dolu havuza düşsen, elini uzatıp yardım istesen, seni değil o havuzdaki piranaları kurtarırım, onlara da zarar verme diye. Kötülük.
Laflara bak, laflara bak. Etten aykırı gidersin sen bana. Allah Allah. Sinirlerimi bozuyor sabah sabah. Kendi kahvemi kendim gider içerim ya. Sana mı kaldı?
Attı mı? Ha pardon lan.
Şş, beyler geliyor yuva yıkan. Bak bu herifle kimse muhatap olmayacak bu mekanda ona göre ha.
Ne yapıyorsunuz be ya? Balat gençliği.
Face'ten arkadaştan çıkıyoruz.
Ne oldu be ya? Kime lan bu tavrınız?
Cuma'ya bir ders verelim ne halt ettiğini anlasın. Aynen
Ulan buraya alım asılır be ya. Şap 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 bir de yıkamış girip çıkıyoruz. Hayırlı işler, günaydın be ya. Ne yapıyorsunuz be ya? Futbolcuya küsmüş taraftar gibi niye sırtınızı döndünüz bana? Hem de aynı anda. Siz koreografi mi çalıştınız acaba?
Selami.
Efendim kardeşim.
Sanki böyle bir cisim gibi, bir adam gibi birinin sanki böyle sesini duyuyor gibiyim hacı.
Canım kardeşim, arkada adam mı var da ses gelsin?
Var be ya. Ben varım burada. Cuma Usta. Adam gibi adam. Adamın dibi. Ne yapıyorsunuz siz be ya? Ha? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Siz vallahi koreografi çalışmışsınız kesin. Bu çalışmadan olmaz, siz kesin çalışmışsınız. Vallahi Balat halk oyunları gibi. Ne oluyor ya? Size söylüyorum be ya. Ey! Neyse ne ya. Selam, yap bakalım bana bir orta kahve şöyle sabah sabah içeyim.
Üzeyir.
Efendim kardeşim.
Canım kardeşim söyler misin şu ata ağızlıya bu mekanda adam olanlar kahve içebiliyor?
Canım kardeşim ben senin için çiğ tavuk bile yerim ama at ağızlarla muhatap olamıyorum yani.
Sen de haklısın.
Bir dakika be ya. Siz şimdi kahvecek bana tavır mı aldınız? Adam yerine koymuyorsunuz mu burada beni?
Arkadaşlar adam kime denir bilir misiniz?
Kime deniyor kardeşim?
İstenmediği mekanda bir dakika bile durmayana.
Vay be ya. Alkışlar gırla. Beni kırdınız şu anda. Demek istemiyorsunuz beni buralarda. Tamam be ya. Ama bana işiniz düşecek, haberiniz olsun. O zaman kaprisin en babasını çekeceğiniz, haberiniz olsun, şimdiden uyandırayım sizi. Hadi be ya. Demek öyle. Vay be. Sonra beyin göçü neden oluyor? Olur tabii be ya. Sizden ötürü. Sizden ötürü oluyor. Cuma Usta gibi süpersonik bir beyin buralardan göçmek zorunda kalacak, haberiniz olsun. Hey Bolat! Gidiyorum be ya! Selami! Allah belanızı versin be.
Vallahi mekan çok şirinesin. Biraz el atınca hoş bir şey ortaya çıkabilir.
Değil mi?
Hı hı.
Ama sizin yardımınıza çok ihtiyacım var.
Hayırlı işler. Kolay gelsin Esin Hanım be.
Buyur Cuma Usta. E, çıkarma çıkarma kalsın.
Yok yok çıkarayım ben ya. Ben prensipli adamımdır. Çoraplarım temiz, merak etmeyin. Hayırdır, akarınız kokarınız mı var, beni aramışsınız?
Ya balkonun gideri tıkanmış, ona bir baksana.
Öyle mi ya? Sizin gider bana gelir olarak geri dönecek, öyle mi? <laughs> Ne yapıyorsunuz kızlar be ya? Ha?
İyiyiz. Esin'in açacağı galerinin hazırlığını yapıyoruz.
Öyle mi ya? Yalnız bak şey diyorum ama hatırlatayım ben size, o dükkanın da bir tesisatına bakmak lazım sonuçta. Eski dükkan öyle değil mi? Akarı olur, kokarı olur.
E, tabii tabii ona bakarız da önce bir balkonu halledelim.
Tabii tabii onu şey yaparız. Ha tabii be ya, ben onu... Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Ben hallediyorum, kolay gelsin. Müsaadenizle.
Kolay gelsin. Gel gel.
Hadi bakalım. Siz devam, gıybet time.
Kızlar, ben diyorum ki her duvarı aynı renge boyamayalım. Yani her duvar farklı farklı olsun.
Ay bilemedim, çok iddialı olmaz mı ya öyle?
Evet ya. Sonuçta tablolar asılacak. Tabloları öne çıkaracak bir renk olmalı bence.
Evet evet, duvarlar öyle hareketli olursa tablolar içinde kaybolabilir.
Hmm. Ben enerjiden dolayı.
Siz devam edin, ben bir kahve suyu koyayım.
Dur kızım ya, siz misafir sayılırsınız, ben yaparım.
Bu bana hakaret mi etti?
Yani evet, biz misafir miyiz, aşk olsun.
Aşk olsun.
Kim bu ya?
Şu Şevkat yine sana söylenmeye gelmiş olmasın?
Ay yok artık. Cuma Usta? Sen balkonda değil miydin ya?
Düştüm be ya.
İyi misin?
İyiyim, yok bir şeyim. Ah, bir bacağım kıtladı o kadar yani. Aman. Siz ölmeyin, çalışmanıza bakın. Hadi bakalım. Allah Allah be ya. Merhaba. Ah.
Aa, bak o da olur. Bir kafede görmüştük, hatırlıyor musun Sanem?
Ay evet evet. Ne demişti adam? Ee, böyle Rumeli tuğla deseni miydi, neydi?
Ha bir aratsana internetten bakalım.
Tamam.
Yok.
Yani.
Yok.
Tekrar merhabayım. Ben yine düştüm be ya. Şu ımıldağı tut bakalım, aydınlandı ortalık biraz.
İyi misin Cuma Usta?
İyiyim be ya, sağ olun. Siz nasılsınız? Çoluk çocuk nasıl? Gerçi siz bekardınız değil mi ya?
Yok o yüzden demedim. Düştün ya.
Hayat işte be ya. Düşe kalka mücadelemize devam ediyoruz. Ben şu gidere bir gideyim, döneceğim ben size be ya. Hiç merak etmeyin. Ay kusura bakmayın. Ayakkabılarla girdim gene. Hayır, hayır, hayır.
Kalsın, çıkar.
Ben prensipleri olan adamım. Oy benim ya. Tamam. Allah Allah. Neden böyle oldu be?
Vallahi konuştukça heyecanlandım. Bir an önce şu ustaları bulup galerinin tadilatına başlamak istiyorum.
Ay bir şey söyleyeceğim. Neden usta tutuyoruz ki? Biz yapalım, biz boyayalım. Yani bir başkasına teslim edeceğimize istediğimiz gibi yaparız.
Olur mu ki? Biz becerebilir miyiz?
Keyifli bile olabilir. Cuma Usta.
Yok artık. Eğer Cuma ustaysa kesin tekerlekli sandalyededir.
Eyvah!
Ay Cuma Usta!
Artıkını anlamışsınızdır. Lakırdıya gerek yok.
Ay, ay gel. Allah yavaş.
İyiyim, iyiyim. Bir şeyim yok. Belden aşağıda biraz galiba bir tıkırtı var ama.
Sen yine mi düştün ya?
Sorma be. Gidiyorum geliyorum, eli boş dönüyorum. Bu sefer yumurta getirdim kümesten sıcak sıcak. Yani tavuk tabii tutmaz ama artık.
Sağ ol Cuma Usta da sen böyle zırt pırt düşmeyi nasıl beceriyorsun ya?
Öyle mi Esin Hanım ya? Ben becerikli adamımdır ama siz isterseniz bana evin anahtarını verin. Böyle ikide bir kaldırmayayım ben sizi be. Zahmet oluyor.
Hakikaten mi? Yine mi düşeceksin yani?
Vallahi alışmış kudurmuştan beterdir, belli mi olur? Artık bir iki kere daha düşersem güvercinler gibi havalanırım bakarsın be ya. Ah ah ah. Ben en iyisi işimin başına geçeyim. Balkon ne taraftaydı be ya?
Ustam bu tarafta.
Şurada.
Tamam kızlar, artık bir sonraki düşüşte görüşmek dileğiyle esen kalın. Yalnız kusura bakmayın, ayakkabıları çıkartmayayım, hiç dermanım kalmadı. Of ya. Selamünaleyküm. Merhaba.
Cuma Usta, gel birazcık otur dinlen sen artık.
Ah. Vallahi çok iyi olur be. İnçik inçik yoruldum.
Ay ona düş çık, düş çık desek daha doğru olur herhalde.
Öyle mi olur be?
Hı.
Oo.
E, ben sana bir kahve yapayım mı?
Vallahi Esin Hanım içerim. Ölmüşlerinizin ruhuna değsin. Türk kahvesi tercihen benimki orta olursa sevinirim.
İyi tamam, hemen yapıyorum.
Yemin ederim Newton yer çekimini bulmasaydı ben bugün kesin bulurdum ya. Ağzım dilim yandı benim bu işleme ya. Esin Hanım yalnız düşerken dikkatimi çekti. O gider borusunun dirseğinde çatlak var. Onu bir değiştirmek lazım. Vallahi ona bir icabına bakacağız artık.
A- aman aman ben seni belinden iple o balkon demirlerine bağlamadan hayatta müsaade etmem çalışmana. Dur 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 ben alayım.
Vallahi çok güzel fikir be ya. Vallahi. Yalnız ipi biraz uzun tutalım. Ben banyoya da gidivereyim. Bak bu da benim aklıma geldi.
Cuma Usta, ben anlamadım. Üç defa düştü. Nasıl hiçbir şey olmadı sana?
Allah'ın işi be ya. Yalnız her seferinde Amokachi'nin kümesinin üstüne düştüm. Oradan sekerekten yere. Yoksa maazallah beton etkisi yaratacaktı.
E, beton zaten tabii ki beton etkisi yaratır. O suya düşünce öyle deniyor.
Doğru be ya. Vallahi evet. Ben bu kıza elektroşok verdiğimden beri akıllı dimağı açıldı. Zekice zekice konuşmalar gözlerinden fışkırıyor yani. Maşallah be. Yalnız Gizem Hanım, sizi nacizane uyaracağım. Bu havalarda böyle açık dolaşırsanız sistit olursunuz be ya. Yumurtaları kıralım böyle tereyağlı bandırırız ekmekten. Midem kıyıldı benim be ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.